Karaköprü ilçesinde bir zincir marketin deposunda çıkan yangın hareketli dakikaların yaşanmasına neden oldu. Çıkan yangını itfaiye ekiplerinin yoğun çabası sonucunda büyümeden söndürüldü.
Yangın akşam saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Doğukent Mahallesi 1156. sokakta yaşandı. Alınan bilgiye göre Doğukent Mahallesi'nde bulunan kurumsal bir marketin depo kısmından dumanların çıktığı öğrenen çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Yapılan ihbarın ardından bölgeye çok sayıda itfaiye ekiplerinin gelmesinin ardından yangının çıkış noktasına müdahale edildi. Zincir marketin depo kısmında yanan malzemeleri söndürmek için büyük bir çaba sarf eden itfaiye ekipleri sonunda yangını kısa sürede evlere sıçramadan kontrol altına aldı. Marketin bulunduğu apartmanda bulunan vatandaşlar itfaiye ekipleri tarafından evlerinden alınarak önlem amaçlı tahliye edildi. Yangın nedeniyle mahallede bulunan bazı evlerde dumandan nasibini aldı. Çıkan yangında şans eseri ölen veya yaralanan olmadı.